İzmir'deki Psikolojik Danışmanlık ve Rehberlik Bölümü hocalarına ve öğrencilere sorduk. Psikolojik danışman denildiğinde aklınıza gelen ilk kelime nedir?
Psikolojik danışmanlık dendiğinde aklıma gelen ilk kelime yolculuk.
Merhaba arkadaşlar. Psikolojik danışma denildiği zaman aklıma gelen ilk kelime farkındalık oluyor. Hepinize sağlıklı ve mutlu bir eğitim öğretim yılı diliyorum. Görüşmek dileğiyle. İyi günler.
Yani psikolojik danışma dendiğinde aklıma gelen ilk sözcük yolculuk.
Mücadele.
Bilinç.
Farkındalık.
Terapi.
Akıl sağlığı. Etkili iletişim.
Empati.
Yargılamamaktır.
Farkındalık. Ruh.
Yeniden doğmak.
Sevgi.
Umut. Değişim.
Destek.
otuz Eylül Ulusal Psikolojik Danışmanlar Gününüz kutlu olsun.